Akşam bile oldu.
Arkadaşlar. Yalova'dayız Aleyna.
Lifting yaptırdım.
Evet, çok güneş. Bakınız. Çok güzel oldu.
Ama kaşlarımı aldırmadım. Yarın bakın.
<laughs> Yarın göstereceğiz.
Hem yarın.
Şimdi merkeze gidiyoruz.
Ay gözlüğümü getirdim ben.
Getirdim çantamı. Ama çantam çok karışık.
Neyse oturacağım.
Evet. Öyle gider ottu arkadaşlar. Çok sıcak. Bu kadar.
Saçım karıştı. Yarın düzleşti.
Bakayım. Ne yapıyorsun?
Bak burada kim var?
Levin. Bak. <laughs> Olur mu?
<laughs>
Yürü bakalım nasıl yürüyorsun? Nereye? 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 Lan nereye? Mert zıplıyorduk. Zıplıyorduk. Nereye kaçtın?
Korkuttun beni.
Korkuttun mu? Özür dilerim. Gel zıplıyoruz ya. Nereye? Nereye yine? Nereye? Gel. Ne yapıyorsun oğlum? Piercingim mi var benim göbeğimde? Hayır. <laughs> Kapayamadım. Hayır. Hayır. Yardım edin.
Annen sana ne dedi?
Ne dedi? Sen hatırlıyor musun biz telefonda konuştuk. Sen dedin ki gel dedin.
Ben de sizin yanınıza geldim.
Evet. Sen dedin ki yanıma gel, ben de geldim.
Ben de dün ağladım.
Niye?
Ağlamadım çünkü.
Ne alamadın?
Sizin ortasınızda.
Ay uyudu Mert. Uyumamış. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ayaklar ne? Allah, ne yaptın?
Şu an kaldığımız yer ne?
Ev, yurt, apartman, bina.
Ama kanka şimdi bir dakika dur.
Anlatmaya çalış hadi.
Sen ne yapıyorsun? Bir şey almaya çalışıyorsun. Tamam, ne için?
Ehliyet almaya çalışıyorum.
Ne
Arabayı
Sürmek için
ehliyeti?
sürmek için arabayı
araba sürücü, araba.
Tamam. Bir şeye bakıyorsun
Araba sürücüsü
Ayna.
kenarında.
Ayna.
Ne o bir şey?
aynaya, dikiz aynası, dikiz
Dikiz aynası.
Ha.
aynası.
Kırılmış bir yerim.
Sakatsın, sakat alçı,
Alçı.
Tamam, hayır.
Alçı yağmı.
baston, baston.
O da böyle teknik bir şey.
Şey bandaj.
Manita bu gece benim olsa aşık oldum ama ha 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 ha. Senin big dick ancak bana kaç. Hislerim harbi gerçek mi?
Hislerin harbi gerçek mi?
Vala vala vala.
Vala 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 meow.
Senin içinde vala vala.
İşte vala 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 meow. Yusufçuk geldi.
Hafif bir dikin gerçek mi? Vala vala.
Mi vala vala. Sen beni anlamadın.
Sen beni anlamadın mı?
Just vala yala.
Vala yala. You think I'm a hoya but my heart is so special. Kiss me in the air, maybe your dick is so special.
Güzelsin oğlum.
İçimden geçeni istedim ama hiçbir kadın yetemedi bana.
Kışını kaşıyım. Sen dışında.
Dışında, sen dışında. Sıcak bir aralık gecesi ıslatır yanmış tenimi, yaklaşır o güzel bedeni, kendisi yakamoz güzeli.
Sıcak bir aralık gecesi ıslatır yanmış tenimi, yaklaşır o güzel bedeni, kendisi yakamoz güzeli. Bagaj açık zaten.
Vallahi ya. <laughs> Tatlım, gel sana bir kaş bıyık yapalım. Bu kaşların ne olmuş böyle kız, orman olmuşsun. Bak seni bir kaş bıyık alalım. Bir de sana bir ombre yapalım. Mükemmel taş bebek gibi olursun.
Ay kız.
Bak benim estetisyenin adını vereyim. Bende estetik yok. Hafif dolgu var.
Sen verme.
Ama çok çok doğal.
Hafif dolgu.
Çok doğal.
Çok doğal duruyor gerçekten. Bak. Bak. Dudaklarımda dolgu görebiliyor musun? Göremezsin. Benim doktorum böyle işte. Ya, bak. Kemiklerime bak. Şöyle. Korktun mu?
Katya bak.
Kafaya bak. Kafaya bak. Ne oldu be?
Bir tane video var ama.
Hangi video?
Hani ben bir videoda diyordum ya. Acaba bu videoyu izlerken Arven ölecek mi? Onu bulacağım.
O biraz sim kartında.
Neredesin kartı?
Bilmiyorum ablacığım. Ne yapacağım o videoyu ya?
Bak lensim gözüküyor. Ben...
Evet. Bu kamerada değil.
Tamam bakacağım.
Lan değil değil, diğer sim kartında.
Bana niye bağırıyorsun şu an?
Anlamıyorsun.
Ne, kayıp mı ettin o sim kartını?
Kayıp ettin.
Ay
Kayıp mı ettin?
Aman ki.
Beni güldürmeyin ya.
Arkadaşlar ıslık çalacağız bakın. Gösteriyorum. İlk önce dudaklarınızı ıslatıyorsunuz.
Hayır, önce parmakları bile.
Pardon, parmakları böyle yapıp A harfi şekline getiriyorsunuz. Sonra dudaklarınızı ıslatıyorsunuz. <laughs> Sonra dudaklarınızı böyle dişlerinizin üstüne gelecek şekilde <laughs> geriyorsunuz. Sonra dilinizi böyle <laughs> katlıyorsunuz.
Dudakları nasıl görüyorsun?
Böyle. <laughs> Dur yapacağım.
Ama benim dişini çıkarınca öyle oluyor.
Siktim, benim yapamayacağım hiçbir şey yok bu amına kodumun dünyasında. <laughs> Bunu da öğrendiysen.
Okey işareti yapın. Parmaklarınızla dilinizin ucunu bastırın ve üfleyin. Hepsi bu kadar. Bu videoda hem iki hem tek elle ıslık çalmayı öğrendik. Başlarda çıkardığınız seslerden memnun kalmayabilirsiniz. Fakat her şeyden önemlisi iyi
Oluyor.
Толкова си влюбен, че не виждаш промяната в мен.
Doğan hadi artık.
Толкова си влюбен, че не виждаш тъгата в моя ден. Ги без любов. А бяха други времена и те обичах. Сега усещам празнина и тежко чувство за вина, че ти си бил.
Amerika özentisi olduğu için Eylül. Hayır, bu cake poplar Amerika'da çok var ve ben denemeyi çok istiyorum.
Amerika özentisi.
Sen kes sesini öncelikle. Evet, şimdi cake pop deneyeceğiz sizle. Ay, bugün de ne güzel olmuş.
Nasıl o?
Ben de deneyeceğim.
Yaparım.
Küçük ben de ısırayım. Keki yapmış.
Brownie içindeki kek böyle çikolata gibi, kek gibi değil.
Çubuğa saplamış. Ha. Dışını da şey bulamış ya.
Güzel, keşke alsaydık birkaç tane. Kek gibi değil, böyle çikolata mousse gibi. Bir şey söyleyeyim mi?
Hmm.
Çok iyi.
O çikolatalı toplar falan var ya. Onlara benziyor.
Çok güzel. Bu haşhaşların porsiyonunu küçültmedilerse de ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Evet. Ne?
Şu kadarcık yapmışlar.
O nasıldı?
Peynir.
Balkon nerede? Treni.
Selam.
Koydun mu suyunu?
Aldım.
Geldin mi? Hadi git karnını doyur hadi.
Sirke oldu, su var.
Bana bakıyor.
Benim küçük odanın camında dolu, bir de kirletiyorlar mermeri.
Demin geldi, bulgur koydum, yarısını yedi, yarısı kaldı, ona geldi o yemeğe.
Şengül kucaklamış onu, tutmuş da bir de uçarken kuyruğu kopmuş.
Sevap da köpeklere de sevap böyle. Vicdanlı olmak lazım. Ben de çekmiştim geçen gün.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar. Rare Beauty'nin Hope rengi.
Sen kaşlarını Benefit'le mi sabitledin?
Sabitlemedim.
He. Sabitlenmiş gibi duruyor.
Şöyle.
İğrenç bir insansın.
Tadı çok güzel.
Makyajım olmuş. Götüme bakmayın geçerken.
Ablam bin yaşına da gelse taş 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 taş. Taş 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 taş. Kaşım kalmış.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok fazla şey yapıyor, iyice sıyır. Aşırı böyle şey yapıyor. Benim kontürüm nerede?
Sümük gibi bir kıvamı var.
Evet.
İğrenç. Iiii, sümük.
Otistik misin? Ay, kontürümü evde unuttum sandım var ya, çok korktum.
Eyvah, ne yapardık?
Çok kötü olurdu kontürümsüz.
Kontürümsüz. Türkçeni sikeyim seni. O kadar aldığın Türkçe dersinde unuttum.
Kontürümsüz. Aklım boş.
Ne yap be?
Ula. Ula işte. İşte bunu herkes bilmez. Böyle bebeler bilmez bu şarkıyı.
Sensin bebe.
Bayağı sensin.
Gevşek.
Bayağı sensin kanka şu an.
Gevşek.
Bir var çok soğukmuş oralar. Nasıl düzelecek sendeki havalar? Her şeyin bir ilki var, bu kalbin bir fikri var. Biraz geziyoruz, dinliyoruz bu aralar.
Ağlar ağlar duysa ağlar, ona dünyada bu zamanlar. Anlar anlar durumu anlar, seni bulmak zor.
Çeyrek, evet özel çeyrek. Güzel her şey. Bebeğim gerçek. Bol koydum, bol koydum, doyamadım. Her gece doldurdum, doldurdum, doyamadım. Ateşi harladım, körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamazdım.
Uzaklaştır, şeyden yakınlaştır, oradan yakınlaştır.
Kızlar soğuk soğuk. Yok ben kahve.
Seninle kayboldum gözlerinde, uçurumsun sen bu bedende. Her şeyi bırakıp bir köşeye yanmaya hazırım ben seninle ateşlerde.
Dedim ki ben Romeo, gerçek aşkın savaşçısı. Yalnızlık bitti, sil gözyaşlarını. Kavga etmez sever beni Romeo, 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 Romeo. Sabaha kadar kucaklar beni Romeo, Romeo.
Tribün boş. Hala almamışlar mı?
Ceza sahasına gönderdi, sekti.
Ya hadi ya.
İsmail.
Ya İsmail ya.
Arda.
Ama şeyi engelledi.
Juan Santos ısrarla top istiyor ama Arda
Bak şimdi.
Yüzüne yapma, yüzüne yapma. Bence öyle bırakırsan daha güzel olur.
Tamam.
Sen daha büyük şişirdin.
Hazır mısın?
Bir.
<laughs>
Hadi bunu da yapacağım.
Gel gel. Bak hazır mısın?
O bağlı, o bağlı. Diğer maviyi getir. Hadi gel Noyan, bunu da yapacağız.
Bak bak Eylül atıyor, gel.
Gel Ebru teyzenin yanında dur.
Gel buraya gel. Benim yanıma gel.
Bunun yanına geç.
Bak.
1, 2.
<laughs>
Gel yanıma gel böyle. Dur. Gel otur buraya. Hoppa. 1, 2.
Evet geliyor.
Ben de yaptım.
Hadi Ebru teyze de.
Mutfağa doğru gitti.
Yavaş.
Hadi.
1. Tut sen bırak. Tut burayı. Hadi 1, 2, 3.
2, 3.
Ali abi sen yokmuşsun galiba dükkanda. Muz vereyim mi peki? Çişin mi var?
Yok.
Çişin var mı Noyan?
Yok. Ama buradan.
Dur dur büyüsün birazcık daha.
Dur dur dur.
Kocaman olsun, olur mu?
Sonra buradan bir daha yapacağız.
Tamam. Ondan sonra da oyuncaklarla oynayın.
Hayır.
Eylül'ün çünkü nefesi bitti.
Hadi 1, 2, 3.
Böyle biraz dinlensin sonra yine. <laughs>
Nasıl gitti gördün mü?
Bir daha gitti.
Son evet.
Bir daha, bir daha.
Son diyor.
Ya.
Son.
Aa, yılan.
Eyvah.
Yılan. Su kaplumbağama sevgilerle yazıyor. Açıyoruz, mektup el yapımı. Pastayı götürmediysen seni döveceğim. Öncelikle küçük bir kağıt var. İnşallah her şey gönlünce olsun. Sana çok güzel olmak üzere. Canım su kaplumbağam. Canım kardeşim. 16. Olduğum zaman ne hissettim bilmiyorum.
Senin halam almış.
Teşekkür ederim.
Ne yazmış? Hı?
Okumayacağım.
Hı?
Sana okumayacağım.
Özel mi?
Evet.
Tamam. Halam almış. Ara teşekkür et. Hı?
Tamam. Ne?
Arkanda da bir şey.
No, ilk bunu okudum yanlış. <laughs> Bu önüne gelmiş. Oldum, sinirimi bozdu ya.
Niye?
Videoya çektim yanlışlıkla. <laughs> Çok tatlı.
Seni uzun boylu çizdim Eylül.
<laughs> Çok çirkinim, al şunu. Ben diyor ki niye ağlıyorsun? Ben diyor ki yarın gelecekler galiba.
Bu sallanmak sadece Türklerde var.
Ha.
Evet. Dur ya, gitme.